Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir kat videosu. Katı ilk kez çekiyorum. Ama yepyeni bir kat videosu dedim. Neyse arkadaşlar, yine innocent olduk. Kesin katil yine bu. Evet, on dakikalık.
Değilim.
Bu ne la? Burada bir şey var. Burada bir şey var la. Kanka burada bir şey var. Korkuyorum senden, yaklaşma bana.
Pizza! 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 Pizza!
Kanka bu bunu söylerken benim aklıma değişik değişik şeyler geliyor.
Aa, kız katil, kız katil, kız katil, kız katil. Elinde bir şey var. O değil. O değil.
Noob. Ha ha ha.
Ay.
The heck. He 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 hack hack hack. Evet hack. Üstüne çıkacağım şunun, çıkamıyorum. He çıktım. Bu tipi ne ya? Ben bunu hiç sevmedim.
Üstüne mi bineceksin kanka adamın? Adamdan ne istiyorsun? Adam üstün, adamın neden üstüne çıkmak istiyor?
Dövmek. İyi, ilerleye basacağım, bastım. Düştüm. Bu.
Bugün güllerin üstüne düşmüş olunayım ben.
O. Korona.
Bir yere değiştirdim çünkü telif hakkı var ye. O ye, o ye, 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 ye.
Kanka hadi Murderer ver artık ya.
Ürsi mi?
Kaç kere o oynadım. Bir Murderer vermedi.
Önceki, önceki video arkadaşlar kırk dakikaydı. kırk dakika. kırk dakika bizim için dört saatte, öyle diyeyim. Evet, adam var. Adam ördek yer misin?
Kanka adam da tarıyor. Dang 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 dangi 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 diye. Anam aklım çıktı. Anam. Oh.
<laughs>
Altıma yaptım, o neydi be? Umarım kulağınız sağır olmamıştır. Bir dahaki videomda <laughs>
Aa, adam peşimde.
biraz yüzümüzü yakalım ya. Babam yüzünü yıka demiştir. Ben. Oo, yıkadım baba, bak bak yanık. Oh oh. Güzel. Arkadaşlar kıyafetlerimiz nasıl olmuş? Yorumlara yazabilir misiniz? İkimize de geldi başkan rozeti var. Oh, altı kilo var lan adamın.
Ben şu anda bir yerde kaldım. Ben nerede kaldım?
Ana menüde. <laughs>
Yo, ben anam ölü de değilim.
Acaba bu adam bana mı dedi? Evet babamız. Yok iyi kes demiş lan. Ya.
Yaşasın ırkımız içine de ırk.
Bu öyle yapılmıyor abicim bak.
Mükemmel.
Bu böyle böyle. Oh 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 oh. Silahımı yaktım bile bu arkadaşlar. Bak yapacağım.
Ben de amuda kalkıyorum. Uuu. Amuda çok iyi kalktım yalnız ya.
Evet arkadaşlar.
Yaşasın ırkımız.
Bir dakika arkadaşlar.
Aşağısın ırkımız içine. Şimdi birini Robux'a dönüştüreceğim. Robux'a dönüşmek ister misin? Dönüş. <laughs>
Evet geldim. Şimdi sen çok pis kaşındın.
O Robux yaptım seni.
Gel gel.
Robux yaptım seni.
Kaçabileceğini mi sandın? Kaç al. Kaç al kaç. Kaç al Fox. Hop.
Adamı yapıyorum. Tut adam. Tek adam, adamı Robux yaptım. Adamı Robux yapı, yaptırsak zengin olur.
Kardeş hop.
Adam kadar Robux'umuz olur.
Bak şu Kritos Pitos.
Dur.
Doritos var ya, bu Doritos.
Neredesin?
Geliyorum kanka, sen hiç merak etme.
Hop. Bir tane adamı Robux yapmam lazım hemen. Robux'tur, Robux'lar, Robux, Robux, Robux'suz. Robux.
Kanka al, öldürdük. Gel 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 gel.
Robux.
Hemen hemen yukarıya yukarıya yukarıya. Come here come here come here.
Yukarıya çık, yukarıya çık, yukarıya. Yukarıya çık.
Çıktım ben kanka.
Ben çıkamadım, ben çıkamadım. Adam geldi. Adam geldi. Kanka adamı Robux yaptım. Tut, adamı tut. Adam Robux oldu. Robux oldu. Adamı Robux yaptım kanka tut. Adamı Robux yaptım. Robux'ları tut. Tut tut.
Ya bak ya.
Aşağısı. Ha bir tane daha. Kanka bir sürü Robux'umuz oldu. Onları dızlarız. Yaşasın.
Bilirsin sen benim beni öldürmüştün. Sen de beni öldürmüştün. En baştaki öcümü aldım kanka.
Robux bıçağını al.
Bir daha öc almaya falan çalışma. Hop bam. Oy! Adamın giriş süresini hesapladım lan. Anam şopu açtım yanlış. Hop gel. Hop ye bunu. Hop bunu da ye. Ya bak ya. Kri Christos Ç. Sen şimdi öldün. Bir.
Adam Robux oldu. Yes. Alırım. Alırım. Bıçağım, bıçağım, bıçağım da bıçağım.
Kanka Taryasın, vurayım mı?
Bıçağı atamıyorum. Bıçak hayvan gibi gibi. Bıçak hayvan gibi. <laughs> Hayvan gibi bir bıçak aldım kanka yine. O adam uçtu.
Kaçamazsın bro. Hop.
O adamın kafası gitti.
Yaşasın ırkımız. <laughs> Yaşasın ırkımız Cine'de.
Kanka seni öldürmeye çalışıyor.
Değer mi bedel mi hangisi? Kanka beni koru. Beni koru. Beni koru. Ha. Tamam.
Kanka korudum korudum. Öldürdüm kızı, arkamdaki kızı.
Kanka yeni bıçağım nasıl bak?
Bak şimdi buraya atıyorum. Bakın nereye gidiyor.
Neredeymiş?
Çok mantıksız.
Atamıyorum. Ben atamıyordum. Sorry. Kanka ben atamıyorum diyecektim. Ben atmaya çalışıyordum. Atamadım. Ben girdim. <laughs> Biraz bıçak sana girmiş olabilir kanka ama üzgünüm.
Ölün lan. Çok kaşındınız.
Ya bıçak biraz sana girdi ama üzgünüm. Aa bıçağı, bıçağı yanlışlıkla sana sokmuştum. O bıçağı alma, o bıçağı alma, o bıçağı alma.
Kanka ben seni bıçağa soktuğun için değil. Target olduğun için kanka.
O bıçağı alma, o bıçağı alma, o bıçağı alma, o bıçak çok güzel, o bıçak çok güzel.
Almayacağım, almayacağım.
Onu alma, onu alma, onu alma, onu alma, onu alma, onu alma.
Kız sen şimdi yukarı çık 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 çıksana. Çıksana kardeşim. Hop şunu kafana hop. Şunu da kafana hop. Ye şunu kafana.
Bıçak nerede? Where is my bıçak? Where is my bıçak? Allah. Nerede kanka?
Öldürdüm kanka.
Masum gitti.
Kanka pardon.
Kanka masum gitti. Masum gitti diyorum. Neden vuruyorsun?
Ya ama bak şimdi yukarıya çık, çıksana bir. Çık bir yukarıya çıksana. Kanka gel. Gel gel gel. Ölmek isteyen bir arkadaş varmış. Dileğini gerçekleştirelim. Hemen. Öldürdüm kanka.
<laughs> Vur kanka vur.
Beni vurmaya mı çalıştın?
Kanka ben sana vurmaya çalışmadım ki. Benim bir Robux'tu. Robux bıçağı. Robux olur. <laughs> Olmadı adam Robux. Adam Robux olamadı. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Yaşasın ırkımız yine. Hadi artık öl.
Ya kanka ya.
Ha? Kafada. Kanka ben oraya çıkmak için üstümü yırtıyorum. İki saniyede vuruyorsun ya. Dur bir şey. Bir yukarı çık hadi adam vurayım. Altta iki saattir adamla çatışıyorum ya. Sinirim bozuldu. <laughs> Adam geliyor. Adam. Öldü çünkü.
Çık çık.
Yakınlara, yakınlarına bıçak attığımda o da öldür. Selam kanka. Ee, selam da vermeyeceğim. Konuşmayacağım ya ben.
Kanka ne dedin ki?
Selam da vermiyorum ya.
Kanka targettin yine targetsin.
Selam verince öldürürsün.
Kanka targettin yine targetsin ha.
Saygıya geldim deyince öldürürsün. Yanına gittim.
Kanka targettin yine targetsin, vuruyorum.
İki, iki kill aldım.
Kanka pardon ama targettin. Adamları vura vura yine target oldu. Ya abicim sen ne yapıyorsun orada ya? Öldüm. Gacha Fox, Gacha Fox, Gacha Fox, Gacha Fox mu sana ne diyorum ya?
Öldüm.
Kanka sana mı bulaşıyorlar?
Aa, üç kişiyle savaşıyorum. Üç kişi. <laughs> Üç kişiyle savaşıyorum.
Kanka kim öldürdü seni?
Biri öldürmedi. İkisini de ben öldürdüm. Şu anda. Bu ölmüyor zaten. <laughs>
Kanka öldürdüm hepsini gelip de.
Bunu da öldürdüm ben.
Kanka targetsin yine.
Gidelim kanka. Kanka iki saattir vuruyorsun. Bir vurma gözünü seveyim, bir şey yapayım bir. Bir kill streak yapayım, bir şey yapayım. Oyunu bir oynayayım doğru düzgün.
Kanka ama targetsin.
Sal oynayayım. Sen de şimdi target olursan ben de seni öldürecektim. İki saattir target'ımdasın, bilerek vurmuyorum. Yanına gelmeye çalışıyorum.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Görüşürüz.